İnanç kalıplarımız bizi nasıl hasta ediyor ya da hayattaki başarısızlıklarımızın böyle çok büyük öncüsü oluyor? Gelin biraz konuşalım. Atalardan bizlere miras kalan o deyimler ve atasözlerin bazı haklılıklarını gelin konuşalım diyorum. Yani bir şeyi kırk kere söylerseniz olur düşünce yapısı bizim şu an hayatımıza uyarladığımızda gerçekten çok doğru. Yani kırk kere söylemeye gerek yok. Bir şeyi nasıl düşünürseniz gerçekten fotokopi makinesi gibi böyle zınk diye yaşıyorsunuz şu hayatta. Düşünce kalıplarını değiştirmek için e, belki bunun farkında olmayabiliriz. Yani bunu belki uyanışa bir kitapla geçebiliriz ya da böyle bir videoya denk gelerek yapabiliriz ya da bir psikoloğa, psikiyatriste giderek bazı ayılmaları yaşadıktan sonra hayatımızdaki denklemlerin yerlerini tamamen değiştirip çok daha güçlü ve dinamik bir hayat sağlayabiliriz kendimiz için. Ee, söylemek istediğim şu: ne düşünürsek oyuz, ne yersek oyuz gibi o yoldan çıkarsak düşüncelerimizin bizim hayatımızı nasıl yönettiğiyle ilgili o kadar çok örnek ve İç dünyanızın hakimi olun. İç dünyanızın hakimi olduğunuzda önünüzdeki bariyerler var ya, o barikatlar, kendi kurduğumuz o engeller, onlar çıt çıt hepsi yok oluyor. Yani en başta kendi önümüzden çekilmemiz lazım. En büyük engel biziz aslında. Kimse değil. Yani birilerine sorumluluk yüklerken ya da birilerini eleştirirken, birileriyle ilgili beklentilere girerken falan bunların hepsi aslında bizim içimizde kendimizle ilgili olan savaşımızdan kaynaklı. Biz içte neysek dışta da oyuz ve onu yansıtıyoruz. Benzer enerjiler de birbirini çekiyor. Benim hayatla ilgili çok büyük kavgalarım oldu. Yani böyle e, sağlıkla ilgili savaşırken kavga ettim kendimle, kiloyla ilgili savaşırken kavga ettim kendimle, bir şeyleri yaparken kavga ettim ama baktım ki bu kavgayla değil, barışarak, kendimi severek, kendimle ilgili engelleri önümden kaldırarak, kendi kurduğum o kalıpların hepsini yıkarak yıkarak başardım. Yani e, sağlıkla ilgili, zayıflamayla ilgili o kadar çok kafamda koyduğum ve böyle o kadar toksik, zararlı şeyler varmış ki onların hepsi birer birer gidince ben böyle çok güzel kilolar verdim. on sekiz kilo verdim. on sekiz. Yani bu çok büyük bir rakam. Öncesinde tutunduğum şeyler varmış ve onlardan vazgeçtim. Aslında vazgeçmek değil, onlarla barıştım. Barışınca da her şeyin yeri değişti ve ben sağlığımı ve güzelliğimi yeniden elde ettim. E, hayatla ilgili hangi konuyla ilgili düşünürseniz düşünün. Emin olun o içinizde bir yerde sizi sürekli içten içe yiyen şey var ya, o ses. O tamamen hayatınızı yöneten kişi. Yani onu susturduğunuz an başarı öyle geliyor. Yani susturmak da e, aslında belki onunla barışmak, ona el uzatmak, onu dinlemek ve onun sakinleşmesini sağlamak lazım. Sonra her şey kendiliğinden geliyor. Gerçekten çiçek gibi bir hayatınız oluyor ve istediğiniz her şey hızlıca ve kolaylıkla gelişiyor. Yani e, Gerçekten ne istediğinizi yaşıyorsunuz ve sonra anlıyorsunuz ki ben şimdi bu kadar pozitif şeyler yaşıyorum. Demek ki zamanında kendimi ne kadar zehirlemişim. Yani e, her şeyin bir zamanı var evet ama biraz da hızlı olmak ve şu hayatın tadını çıkararak yaşamak lazım. Eğer kendinizle savaşıyorsanız ve kendinizle barışmak için bir mücadeleniz varsa lütfen yardım alın, destek alın. Olmadı kitaplar okuyun ve kendinizle durumu kendiniz çözün. Yani bunu yapabilirsiniz. İçinizde bu güç var, bu inanç var. Yani sadece bunun ortaya çıkması gerek. Lütfen kendinizi sevin, kendinize saygı duyun. Kendinizi severseniz çok sevilirsiniz. Kendinize saygı duyarsanız inanılmaz saygınlık kazanırsınız. Her şey sizinle. Her şey.